Milli Eğitim'in en sevdiği soru tipi katlama sorularıdır arkadaşlar. Katlama sorularında neresi nereye eşittir? Bu çok karıştırılır. Şimdi biz de bunlara örnekler vererek açıklamaya çalışacağız burada. Açıortay katlama çizgisi üçgenin bir kenarı diğer kenarın üzerine gelecek şekilde katlanırsa katlama çizgisi ortadaki açının açıortayıdır. Hemen örneğimizi verelim. A B C üçgenim olsun. Bakın arkadaşlar, A B kenarı A C kenarın üzerine gelecek şekilde katlanmış. A, bu köşem B, C. Burada da katlama çizgim var. Ve şuradaki üçgenle buradaki üçgen birbirinin aynısı oluşur. Bunlar birbirine eşit. Buradaki kenarlar da birbirine eşit. A D açıortay olduğu için de buradaki açım iki eşit parçaya bölünmüştür. L M kenarı K M kenarı üzerine katlanmış ve katlama çizgi açıortay çizgisiydi. X, M açım iki x olur. Üçgenin iç açılar toplamından altmış artı yetmiş yüz otuz, yüz otuz artı iki x eşittir yüz seksen, iki x eşittir elli, x eşittir yirmi beş. Kenarortay katlama çizgisi bir kenara ait iki köşe üst üste gelecek şekilde katlanıyor ve tam ortası işaretlendiği zaman komşu olmayan açıyla birleştirildiği zaman oluşan doğru kenarortay doğrusudur. Hemen bakalım. A, B, C üçgenim olsun. Bakın arkadaşlar, B ile C üst üste gelecek şekilde katlanmış. Öyleyse şurası B ve C'nin tam orta noktasıdır. A ile birleştirdiği zaman oluşan doğru kenarortay doğrusudur. D, F'nin üzerine gelecek şekilde katlanmış. O zaman burası D ile F'nin tam orta noktası. D F on altı idi. sekiz sekiz ayırır. F ile birleştirildiği zaman da arkadaşlar burası kenarortay doğrusu olurdu. Yükseklikte ise buradaki gibi açıklayalım. C, B C'nin B C'nin ortasını tam ortasına değil ortasına gelecek şekilde katlandığı zaman A'ya dik inecek şekilde olan çizgi katlama çizgim. Bu da yüksekliğimi verir. Hemen bakalım. Demiş ki S köşesi R S kenarı üzerine gelecek şekilde katlanmıştır ve P H doğrusu P H oluşan P H çizgim burada yüksekliğimi verir. Üçgenimin alanı için yüksekliğime ihtiyacım vardır. Bunun da on olduğunu gördüm. Öyleyse alan on çarpı on sekiz bölü ikiden doksandır.
Bu tarz sorularda daha çok cebirsel ifadeler konusunun içinde yer alır. A B C dikdörtgenin verilmiş. A B, A D kenarım A B üzerine gelecek şekilde katlandığı zaman arkadaşlar bakın burasıyla katlandığı için burası birbirine eşittir ve karşılıklı kenarların eşitliğinden burada oluşan bölüm açıldığı zaman şöyle K S, K S katlama çizgim oluştuğu zaman oluşan şeklin karedir arkadaşlar. Hepsi birbirine eşittir. Çok güzel bir katlama çizgisi. Şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki olacak şekilde katlandıysa arkadaşlar bakın burası buranın üzerine geleceği için burası x artı üçtür. Aynı mantıkla bu da katlanmış. Bununla da bu eşit olacağı için x artı üçtür. Yani benim kısa kenarım iki çarpı x artı üçtür. Aynı mantıktan buraya bakalım. Katlama çizgimi açtığım zaman burası buraya eşit olacak. Değil mi? Öyleyse burası x artı beşti. Burası da x artı beş olacak. Aynı mantıktan burası katladığım zaman buraya denk gelecek. X artı beş olacak. O zaman uzun kenarımda iki çarpı x artı beş olur. Bana alanımı sormuş. İkisinin çarpımına eşittir. iki çarpı x artı beş çarpı iki çarpı x artı üç eşittir. dört çarpı x kare artı sekiz x artı on beş. İçeriye dağıttığım zaman dört x kare artı otuz iki x artı altmış. Cevap A. Beğendiysen abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutma. Kolay gelsin. Bir sonraki seride görüşmek üzere.